Sizlerle beraber araba süreceğim. Gördüğünüz gibi oyunun kendisi böyle. Bir sürü arabam var ama ben içlerinden şu anlık bunu seçmek istedim. Diğer videolarda da başka şeyler seçebilirim. Başka arabalar. Ve de ben bir tane araba için para biriktiriyorum. Eğer onu açmamı istiyorsanız like atın. Öncelikle göstereceğim bir tur sonra. Yani bu turdan sonra. Hemen şuradan. Hop, hop, hop. Evet, gördüğünüz gibi eğer böyle videoların devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın ve de bildirimleri açmayı unutmayın. Aa, orada 1500 lira vardı ya. Evet arkadaşlar, hemen size arabayı göstermek istiyorum ama reklam girdi. Hemen bekliyorum ve de devam edeceğim. Araba güzelse yorumlara yazın tabii ki de. Yani arabayı açmak çok istiyorum ama sizin kararınıza bağlı böyle bir araba. Neyse şöyle de göstereyim üstten falan. Üstten, alttan, arkadan. İşte böyle gözüküyor. Yani ben çok sevdim ama sizin yorumlarınıza bağlı alıp almamam. Yani al derseniz alırım, alma derseniz almam. Hemen başladık ikinci tura. Bu turdan sonra bir araba değişikliği yapacağım. Hemen şöyle hoppala hop hop. Hemen şöyle ya çarptım. Ben böyle para biriktireceğim. Uzun süre bu oyunu göremeyeceksiniz. 120 lira yaptığımda açayım mı açmayayım mı diye soracağım. Evet. Başlayacağız birazdan diğer arabaya. Hemen devam edeyim. Yanlışlıkla bir tane daha tur girmişim. Hemen kaybedip geleceğim. Bak, bunu almalıyım mesela. Çünkü bu çok işime yarıyor. Mesela böyle bastım durmamda da çok hızlı yapıyor. Evet, hemen şöyle geldi. Oh. Az kalsın gidiyordum.
Birazcık şöyle oynamak istiyorum bununla da. Hemen. Hemen şu tarafa. Bir an şöyle. Bir an şöyle dur. Durmadı ya. Hemen buradan eve gidelim. Hemen bir reklam giriyor. Bunun için özür dilerim. Telefonum birazcık kötü. Aslında iyi de. Çok oyun yükledim telefona. Diğerlerini de oynayabilirim yani. İsterseniz. Hemen şöyle devam edeyim. Hangi araba olsa, hangi araba olsun. Hangisi, bence şu olsun ya. Evet. Hemen şöyle turuma başladım. Bunda o kadar tur girmeyi düşünmüyorum. Çünkü o kadar da vaktim yok. Hemen şöyle. Dur, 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 dur. Hemen şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle hemen geçelim, geçelim, geçelim. Uf, uf. Hadi hemen şöyle. Hemen. Geçtim yanından, çok iyi. Hemen şöyle yavaşlayalım bir. Ben geçeyim, ben geçeyim abi ya. Tam ben geçeceğim zaman bu tarafa dönüyorsun. Neden? Sorabilir miyim? Neden olduğunu o da bilmiyormuş. Az önce sordum ben. Hadi. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Hadi. Çok iyi, çok iyi gidiyorum. Çok iyi, dur. Hemen şu tarafa dön. Şuradan git. Şuradan git. Şuradan. Ah be. Evet. Hemen bu arabayla bir tur daha giriyorum. Hemen. Hadi ya. Ben buna hiç bakmayacağım. Hemen devam edeceğim. Hemen şöyle geçelim reklamı. Hemen, hemen, hemen. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tur daha girdim. Bundan sonra farklı bir arabaya geçeceğim inşallah. Of. Son anda durdum. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ben ne tarafa çeviriyorum? Direksiyon ne yapıyor? Galiba oyunun bug'ı bu. Çünkü Ne? Nasıl ya? Hemen araba. Hemen şöyle devam edelim. Hadi. Hemen hemen. Geçtik. Bir sonraki arabayı sırasına göre yapacağım. Hemen seçelim şurada. Bu arabayı o kadar iyi demeyebilirsiniz. Ama hızı bayağı bir yükseğe çıkıyor. Hemen şöyle koş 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 koş. Hemen. Dur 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 dur. Hemen geçelim şu tarafa. Hop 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 hop. Hemen hop hop. Hoppa. Hemen dur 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 dur. Geçeyim ben şu tarafa kardeş. Birazcık hızlı olursan. Heyecanlı. Ama oha ama ya. Abartmayın. Hadi. Hepinize görüşürüz. Bay bay.